Hmm, sabah olmuş. Ay, ben gidip hemen elimi yüzümü yıkayayım. İşte geldim. Şşş. Tamam. Anneciğim kahvaltı hazır mı? Ben şimdi hazırlıyorum. Sen git odana otur. Tamam. İşte geldim. Burada oturayım. Ben de hemen hazırlayayım. Merhaba Barbie. Aa, merhaba Reyhan. Ne yapıyorsun? Gelip kahvaltı hazırlıyordum. Ha, ben hazırlarım. Yo yo, sana zahmet olmasın, ben hemen hazırlarım. Hayır sen otur, ben hazırlarım. Aa, sen otur asıl, ben hazırlarım. Aa, ben hazırlayacağım. Peki sen bilirsin, sen hazırla Reyhan. O zaman hazırlayalım. Anne, anne. Dur ben bakarım Barbie. Peki. Ne oldu Chelsea? Şey, ben sürpriz yumurta istiyorum. Sürpriz yumurta mı? Gel anneni söyleyelim. Bakalım izin veriyorsa yersin. Kahvaltı yaptın mı? Aa. O zaman olmaz. Annemin de fikrini alalım. Anneciğim. Efendim güzel kızım. Şey, ben sürpriz yumurta istiyorum. Ama sen daha kahvaltı yapmadın güzel kızım. Yapsaydın izin verirdim. Ben şimdi hazırlıyorum. Ondan sonra Reyhan'la markete gidersiniz alırsınız. <gasps> Teşekkür ederim anneciğim. Ama peki kahvaltıdan önce yesem ne olur ki? Hem karnın ağrır ve hasta olursun. Evet Chelsea, hasta olursun. Hmm, sen ben odamda oturuyorum, hemen hazırlayayım, tamam mı? Tamam Chelsea, sen git otur. Yaşasın, sürpriz yumurta yiyeceğim. Ben hazırlıyorum Barbie. Tamam. Önce dolaptan süt ve reçel çıkartacağım. Bu süt. Bu da reçel. Karpuz reçeli. Barbie yapmış. Ben tadına bakacağım kahvaltıda. Kapandı. Kapatalım. Tamamdır. Şimdi sıra bulaşık makinesinden şeylerimizi çıkartalım. Tabaklarımızı. Çatallarımızı. Bunları da alayım. Şurada bir tane tıkanmış. Ay. Tamamdır. Kapağını kapatalım. Barbie, mutfakta masada mı yiyeceksiniz? Yoksa içeride mi? İçeride, yerde yiyeceğiz. Tamam. İçeri o zaman bırakacağım. Şöyle sütü buraya. Vişne suyunu da buraya. Şu biraz daha şuraya koyalım. Tamam.
Şunu böyle. Bunu da böyle bırakayım. Ve çatallar. Tamam. Bir de ekmek kızartma makinesini alalım. Ekmek kızartma makinesini ekmek kızartalım hemen. Tamam, kızardı. Evet, ekmekleri şöyle alalım. Tamamdır. İşte kahvaltı hazır. Tamam kızım, hadi gel, kahvaltı hazır. Ay yaşasın. Kahvaltıdan sonra sürpriz yumurta alacağız. Geldim. Ben de oturayım. Tamamdır. Ay düştüm. İyi misin Barbie? İyiyim iyiyim. Ay çok acıyor bileğim. Anne ne oldu? Çok acıyor. Tamam tamam sen böyle otur. Hastaneye mi gitsek acaba anne? Bilmem ki kızım. Neyse Chelsea, sen burada kahvaltı yap, biz hastaneye gidiyoruz. Peki gel bakalım. Acaba, acaba sen hamile mi oldun? Aklından öyle bir söz çıkarma. Ben Chelsea'de olurken neler çektim gördün mü sen? Gördüm gördüm, hadi gel gidelim. Tamam gidelim. Hmm, gittiler. Neyse ben kendim kahvaltı yapayım. <gasps> Yoksa iki saate kadar dönmezlerse hmm, sürpriz yumurta alamayacağım. Ben onu da açılımını yapacaktım ama yapamıyorum. Çünkü almadılar. Hı. Ben tek başıma gidip alabilirim. <laughs> Hadi kahvaltımı yapayım. Aman boş ver. Şimdi uğraşacağım falan. İstemiyorum. Ben kendime gidip sürpriz yumurta alacağım. <laughs> Harika olacak. Zaten annemin bence söyledikleri yalandır. Hiç karnı ağrımıyor. Yani. Ben bir kere denemiştim. Çok az ağrımıştı. Ama sonra yine başlamıştı ama ben bence şimdi başlamadı. Çünkü ben bol bol meyve yedim. Hadi şimdi gidelim. Ay acaba nasıl bir şey alacağım? Hadi gidelim hadi o zaman. Gidiyorum. Of, burası taş toprak. Ben çok yoruldum. Nerede bu market? Ben marketin onu bilmiyorum. Galiba kayboldum evimden de çok uzun. İmdat. <laughs> Ya ne yapacağım ben şimdi? Barbie işte hamile misin? Yo yo o yalandı. Ben hamile olmam. Hamile misin hamile? Neyse Chelsea de anlatayım, çok sevinecek. Chelsea kızım. Chelsea neredesin? Mutfakta yok.
Temizlik odasında da. Odasında da yok. Chelsea. Barbie ne oldu? Chelsea yok. Her tarafa baktım, Chelsea bulamadım. Nasıl? Kahvaltısını yapmamış, odasında da yok. Temizlik odasında da. Mutfaktadır bence. <gasps> Mutfakta da yok. Nerede bu kız? Bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağız? Bilmem. Anneciğim, Reyhan abla neredesiniz? Ay, çok korkuyorum. Hava birazdan soğuk oldu. Ay çok soğuk hava. Ah! Oo, çamura da batlandım. Anne. Oh, çok korkuyorum. Neredesiniz? Benim kızım nerede? Çok korkuyorum ben. Korkma tamam Barbie. Ben hemen hadi o zaman gel polise gidelim. Ay, tamam gel polise hemen gidelim. Dur gitmeyelim. Belki onu biri kaçırmıştır. Aşk olsun Barbie. Aa bence böyle oldu. Nasıl oldu? Gel otur anlatayım. Zaten ben daha çıkmamıştım. Chelsea izliyordum. Kahvaltısını yapmadan bir şeyler dedi ama duymadım pek ama sanki sürpriz yumurta falan alacağım gibi bir şeyler dedi, sonra dışarı. Sonra ben, sonra ben de senin yanına geldim. Yoksa dışarı mı çıktı? <gasps> Kaybolacak çocuk. Size zaten bataklık, yağmur yağıyor, üşüyecek. Akşamdır zaten. Ne yapacağız o zaman? Bilmiyorum. Gel o zaman onu arayalım. Tamam. Çok korkuyorum. Yavaş ol sen. Sen hamilesin. Aa, Barbie ne oluyor? Barbie. Barbie bayıldı. Barbie. <laughs> Çok korkuyorum. Barbie tam oldu. Ne yapacağım? Ayakkabılarım çamur oldu ya. Anneciğim, Reyhan abla gelin. Barbie iyi misin? İyiyim iyiyim. Sen burada otur, ben onu dışarıda aramaya çıkarım. Hayır ben de geleceğim. Bak sen hamilesin, bayılırsın. Hayır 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 olmaz hayır. Sen otur şöyle. Ben hemen gidip arayacağım, sonra hemen buraya gideceğim, tamam mı? Peki ama dikkatli ol, tamam mı? Bak aman kızımı bul. Tamam merak etme, hadi görüşürüz. Görüş. Merhabalar Charles, işte burada küçük bir kız buldunuz mu? İşte böyle bir sarı saçlı, mavi çiçekli elbisesi, beyaz ayakkabılı kız buldunuz mu? Yok hiç gelmedi buraya. Neden ki? Yok bir şey, neyse görüşürüz. Acaba buralarda mı? Chelsea.
Chelsea. <gasps> Ah, bu Reyhan ablamın sesi. Reyhan abla. Reyhan abla. Hiç ses yok. Reyhan abla buradayım. <gasps> Chelsea. Reyhan abla. Chelsea, çok korktum sana bir şey olacak diye. Ben de çok korktum. Annem nerede? Annem evde. Hadi o zaman gidelim. Tamam hadi gidelim. Ay Chelsea iyi misin? İyiyim, hadi gidelim. Gel bakalım. Gidiyoruz. <laughs> Kızım, canım kızım benim. Güzel kızım. Anneciğim, anneciğim geldim. <gasps> Güzeller güzeli kızım benim. Seni çok özledim. Anneciğim, ben de seni çok özledim anne. Ay, güzel kızım benim. Güzel annem benim. Otur bakalım yanıma. Canım kızım benim. Chelsea, çok korktuk gerçekten. Neden bizden habersiz gidiyorsun dışarı? Ne yapayım? Canım sürpriz yumurta çekmişti. Ben de düşündüm de iki saate kadar gelmezsin, sürpriz yumurtalar biter. E, olur mu? Biz yarım saatte buraya geldik. Yani sen dışarıda bir saat kaldın. Biz her tarafı aradık. Seni bulamadık ama. Daha böyle yapma, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar, siz de Chelsea gibi ailenizden haber vermeden dışarı çıkarsınız. Yani belki hayvan sizi yer falan, belki kaçırırlar. Bu çok kötü bir şey. O yüzden ailenizden ala- a- haber verip çıkacaksınız. Siz de bunu yaparsınız. Yani anneniz ve babanız çok üzülür. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Ay canım kızım benim. Canım annem benim. Seni çok seviyorum. Bir daha artık senin sözünden çıkmayacağım. Aferin benim güzel kızıma. Bu arada senin bir kardeşin oldu kızım. <gasps> Gerçekten mi? Gerçekten. Oley oley, kardeşim olacak. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.